Herkese tekrar selamlar. Bu oturumda yanımda Medipol'den Yasin Öztürk bizlerle birlikte. Yasin Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Siz geldikçe daha da iyi oluyoruz.
Çok sağ olun.
Ee, size bazı sorular hazırladık. Dilerseniz ilkiyle hızlıca başlayalım.
Tabii buyurun.
İlk sorumuz bir yapay zeka sorusu. Şöyle başlıyor. Yapay zeka işe alım süreçlerinde nasıl bir rol oynuyor? Adaylar için bu teknolojinin avantajları ve dezavantajları neler?
Yapay zeka süreçlerimizi çok hızlandırdı. E, iş süreçlerimizde eskiden çok zaman alan bu aksiyonları biz artık daha kolay ve hızlı bir şekilde alabiliyoruz. Karar alma mekanizmamızı hızlandırdı.
Hı hı.
E, adaylar için avantajlı süreçleri aday konumunu değiştirmeden birden fazla iş görüşmesini olduğu yerden çok rahatlıkla yapabiliyor. Artık hatta kıtalar arası görüşmeleri bile yapabiliyor. Dezavantajı şu oldu diye düşünüyorum. Duygusal hissiyatını, görüşmedeki duygusal hissiyatını karşı tarafa aktarmada zorluk çekiyor ve jest ve mimikleri eskiden görüşmeden daha etkiliydi.
Hı hı.
Ama yapay zeka için bu önem arz etmeyeceğinden dolayı bunu karşı tarafa aktarmak daha zor. Dolayısıyla bu bir dezavantaj olarak görülebilir.
Peki, yapay zeka ile tekrar devam edelim o zaman.
Hı hı.
Şöyle bir soru geliyor. Teknolojinin hızla gelişmesiyle birlikte kendi sektörünüzde hangi zorluklar şekil değiştirdi?
Bizim sektörümüzde form üzerinden akıyordu bilgiler yapay zekadan önce.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla adayın form doldurması, bu formu aday aracılığıyla ilgili bölüm yöneticisine göndermek ve farklı farklı departmanlarla paylaşmak gerekiyordu. Adayı da burada bir iş yükü e, konumuna getiriyordu. Yapay zekanın avantajı şu oldu, artık buna ihtiyaç kalmadı. E, Doldurduğu doğrudan dijital form ile birlikte birden fazla eş zamanlı olarak çok fazla görüşmeye göndermek mümkün oldu. Hatta bunu daha kolay, daha analiz etme, daha detaylı görme, adayın evet doldurduğu bilgiler bunlar ama biz bunlardan ne sonuç elde ederizi daha rahat görmeye başladık. Hem de adayı bunun dışında tuttuğumuz için onun da en azından bu külfetini azaltmış oluyoruz.
Hı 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 hı. O zaman şöyle devam edelim. Özellikle otomasyon ve yapay zeka iş gücünün yetkinliklerini nasıl etkiliyor? Hangi becerilerin gelecekte daha çok değer kazanacağını düşünüyorsunuz?
Bu noktada şirket açısından, yani işveren açısından düşünürsek e, analiz ve yorumlama becerilerinin daha önemli olacağını düşünüyoruz gelecekte.
Hı hı.
Çünkü eskiden, yani daha doğrusu yapay zekadan önce bir veriyi bilgiye dönüştürme ve bunu tekrar yorumlamak gerekiyordu.
Evet.
Artık verinin bilgiye dönüşmesi çok hızlı. Dolayısıyla bu aşama o kadar hızlı geçti ki birinci basamak çok kısa sürdü. Artık yorumlama ve analiz yeteneklerinin gelişmesi, kişinin bu konuda kendini eğitmesi daha önem arz ediyor. Dolayısıyla bu iki faktörün çok daha fazla ön planda olacağı kanaatindeyiz.
Peki, o zaman sizi biraz eskilere götüreyim.
Buyurun.
İlk işinize götüreyim.
Hı hı.
İlk işinizi hatırlıyorsunuzdur.
Evet.
İlk işinizde öğrendiğiniz hangi beceri bugün hala işinize yön veriyor? Genç profesyonellere bu beceriyi nasıl kazanmalarını önerirsiniz?
Bu noktada aslında birden fazla faktör sayabiliriz. Zaman yönetimi, kriz yönetimi, etkili geri bildirim ve iş planlamasını doğru yapabilmek çok kıymetli.
Hı hı.
Bunların birçoğunu kişi eğitim ile öğrenebilir. İlk, etkili bir eğitim size faydalı olur ama kriz yönetimi bunların hepsinin dışında sayılabilir. Kriz yönetimi eğitimle anlaşılabilecek, gerçek anlamda öğrenilebilecek bir şey değil maalesef. Bu noktada adaya şunu, çalışana şunu tavsiye edebilirim. Krizden korkmamak gerekir. Kelime kavramı biraz etkileyici olsa da, negatif anlam içerse de krizi tanımlamak, anlamak, yorumlayabilmek ve onun çözüm araçlarını ortaya koyabilmek çok kıymetli.
Hı hı.
Eğer bunu yapabilirlerse ilk etapta ne ile karşı karşıya kaldıklarını bilecekler ve kendileri bir çözüm oluşturamasalar dahi çözüm araçlarından bir tanesi olabilirler. Dolayısıyla kriz yönetimi iyi bir deneyimle elde edilebilecek etkili bir çözüm olur diye düşünüyorum.
Sorularımız bu kadardı. Yasin Bey, çok teşekkürler bizle olduğunuz için.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.